Hepiniz kanalımızın ilk videosuna hoş geldiniz. Bu kanalda insan ilişkilerine dair her şeyi ele alacağız. Zamanla yüklenen videolardan da göreceksiniz. Bu yüzden abone olmayı unutmayın. Bugünkü konumuza gelelim. Kadınlar ve erkeklerin birçok açıdan farklı olduğu bilinen bir gerçek. Peki kıskançlık duygusu söz konusu olduğunda iki cinsin arasındaki farklar neler? Bilseydik burada olmazdık diyorsun, değil mi? Kadınla erkek aynı şekilde mi kıskanır? Tabii ki hayır. Gelin ilk olarak evrimsel psikoloji açısından değerlendirelim. Ana ve atalarımızı düşünün. Bir arada yaşıyorsun ve herkes birbirine benziyor. DNA testi yok. Ve bir kadın hamile kalıyor. Erkeğin bu çocuğun biyolojik babasının kendisi olduğuna emin olması mümkün değil. Kadını dölleyen başka birisi varsa çocuk ona da ait olabilir. Dolayısıyla erkekler birlikte olduğu kadının diğer erkekler ile cinsel ilişkiye girmesini kesinlikle istemez. Erkeklerin kadınları kıskanma yönü bu yüzden de ağırlıklı olarak cinsellik üzerinedir. Diğer taraftan kadınlar doğacak bebeğin biyolojik annesi olduğuna emindir. Onu karnında taşımaktadır. Dolayısıyla erkekle aynı kaygıyı yaşamaz. O zaman dürtüsel olarak genlerimize aktarma isteğimiz düşünüldüğünde kadın aktaracağından eminken erkek değil. Kadın için konu kapanmış diyebilir miyiz o zaman? Elbette hayır. Onun için önemli olan bu hassas dönemde, hamilelikten bahsediyorum, kendisine gösterilecek ilgidir. Doğum sonrasında özellikle ilk bakım sürecinde destek, ilgi ve korunmayı umar. Bu yüzden de kadınlar daha çok erkeklerin ilgisini kıskanır. Erkeğin ona sunacağı kaynakları kaybetmek istemez. Nöropsikolojiden gelen bilgiler de bu durumu doğrular nitelikte. Erkeklerde kıskançlık daha çok hipotalamus ve amigdala gibi cinsel davranış ve saldırganlıkla ilişkili bölgeleri aktive eder. Kadınlarda ise daha çok prefrontal korteks gibi sosyal değerlendirme ve duygusal düzenleme merkezleri etkinleşir. İki cinsin kıskanma şeklinin farklı olduğunu anladık. Peki bununla baş etme yöntemleri de farklı mıdır? Erkekler kıskançlık durumunda daha çok fiziksel tepkiler ortaya koyarken, kadınlar ise sosyal manipülasyonlar gibi dolaylı yöntemleri tercih eder. Anlayacağınız erkek yine dümdüz, kadın ise kompleks bir tepkiyle karşımızda. İki cümleyle özetleyecek olursak, erkekler daha çok cinsel sadakatsizliğe hassas, kadınlar daha çok duygusal sadakatsizliğe hassas. Peki tüm bunlardan ne anlamalıyız? Örneğin şu çıkarımı yapmayın sayın hemcinslerim. Ben birisiyle cinsel birliktelik yaşarsam eşim ya da sevgilim bunu sorun etmez. Son çıkarımınız olur. Ama şu bir gerçek ki kadınların tek seferlik cinsel bir birlikteliği duygusal sadakatsizliğe oranla affetmesi daha muhtemeldir. Tersini de düşünebiliriz. Erkekler kadınların mesajlaşma, flört, dışarıda birkaç kez görüşme aşamasına kalan sadakatsizliğini daha kolay affedebiliyorken, eğer ki cinsel anlamda bir şeyler yaşandığını öğrenmişse bu o kadar da kolay olmuyor. Bu sebeplerden genellikle erkeklerin kendini savunması tek seferlik bir şeydi, hiçbir anlamı yoktu, bir anlık zaafıma yenik düştüm tarzındayken, kadınların ise o kişi arkadaşımdı, hiçbir şey yaşanmadı, sadece mesajlaştık şeklinde olabiliyor. Ülkemiz için ayrı bir parantez açacak olursak, namus kavramı erkek kıskançlığı için söylemek istediklerimi özetler nitelikte. Kadına yöneltilen kıskançlık duygusu, koruma ve kontrol yaklaşımları, cinsellikle çok yakından ilişkilendirebileceğimiz namus kavramı üzerinden hayat bulmakta.
Bu konuda kadına verilen tepkiler ise maalesef şiddet içeriyor, cinayete kadar varabiliyor. Bu kavram daha çok geleneksel yaşayan bölgelerde görülmeye devam ediyor. Geleneksel bir kavramdan günümüz dünyasına daha yakın bir olguya geçiş yapalım. Zaman geçtikçe dijitalleşen ve sosyal medya ekseninde yaşanan hayatlarımız düşünüldüğünde dünyada da ülkemizde de herhangi bir konuyu sanal dünyadan bağımsız konuşmak mümkün değil. Güven ve sadakat sorunu olan ilişkilerde sosyal medya kullanımı genellikle çok daha büyük sorunlara ve kıskançlıklara yol açıyor. Çiftler bu konuya ayrıca dikkat etmeli. Peki siz kıskanç biri misiniz? Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Abone olmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.